Selam gençler. Bir video daha çekelim dedik sizler için. Hemen şurayı bir check edelim. Secondary Shiver'ımız varmış. Peki. Evet, Patos kıskacımız ne işe yarıyor? Ne yapıyoruz? Bir, Patos kıskacında buradan alışveriş yapabiliyoruz. Patos kıskacı sayesinde. İki, Incarnon silahlarımızı alıyoruz Patos kıskacı karşılığında. Hemen Duviri ile alakalı size ufak bir bilgilendirme yapayım. Şurayı bir önce unutmadan soloya alalım. Hem normal hem Steel Path'te oynayabiliyoruz. Steel Path şey normal modda Warframe veriyor bize. Silah blueprint atıyor. Arcane atıyor. İşte mod veriyor. Steel Path modunda ise bize seçtirdiği silahlar var. Incarnon silahları. Onun haftalık döngüsü var. Her hafta farklı bir silah seçebiliyorsunuz. Kuva seçebiliyorsunuz. Eğer alacağınız silah yoksa ya da Riven modu seçebiliyorsunuz. Ne kadar mantıklı size kalmış. Benim bütün silahlarım olduğu için 5. görevde kuva yapıyorum. Genelde de 8'de Arcane oluyor. Bu Arcane'i de alıp ben burayı sonlandırıyorum. 9 ve 10'u hiç yapmadım. Yani uzun süredir. Okey. Circuit'la alakalı bilgilendirme yaptıktan sonra hemen Lone Story ve Duviri Experience'dan bahsedeyim. Lone Story görev odaklı. Buradaki önünüze çıkan görevleri yaptıktan sonra sizi boss'a gönderiyor. Boss'u kesiyorsunuz hızlı bir şekilde. Patos kıskacınızı alıyorsunuz 10 adet. Steel Path'te yaptığınızda ise burayı size 15 tane patos kıskacı atıyor. Ama boss fight birazcık zorlayıcı. Onu söyleyeyim. E, istiyorsanız YouTube'da videosu var mı bilmiyorum. Steel Path'te Lone Story boss fight'ına bakabilirsiniz. Orowayrum'dan bahsediyorum. O yüzden ben burayı Steel Path'te yapmıyorum. Normalinde yapıyorum. Peki Steel Path'in başka ne avantajı var? Lone Story için değil, gene Duviri Experience'dan bahsedeceğim. Duviri Experience'da ortalıkta gezip kaynak toplayabiliyorsunuz, balık tutabiliyorsunuz, puzzle yapabiliyorsunuz. Duviri Experience açık dünya olarak geçiyor. Size görev odaklı tabii ki hani görevlerini veriyor. Gene 5 tane 6 tane görevimiz var. Ondan sonra gene boss'u kesmeye gidiyoruz ama sonrasında oyunu sonlandırmayıp devam edebiliyorsunuz. O yüzden Duviri Experience'ı yapmayı ben tercih ediyorum. Steel Path'te girmenin avantajı ise şu. Görevi bitirdikten sonra özel 2 tane ya da 3 tane olması lazım. Size gate açıyor. Bu gate'lerden geçince aynı circuit'taki görevleri yapıyorsunuz. Bu görevleri yaptığınızda size buranın nadir arcane'lerini atıyor. Normalinde ise girdiğinizde daha rahat elde edebildiğiniz arcane'leri atıyor. Öyle söyleyeyim. Birisi rare, birisi normal arcane atıyor. Şimdi bizim arcane'e ihtiyacımız yok. Bizim derdimiz Boss'u kesip çıkmak. Yani 10 tane patos kıskacımızı almak. Ki Secondary Shiver'ı alalım. Onun plat değeri yüksekti. Ha bu arada Duri Experience'a girdiğinizde herhangi bir şekilde görev fail olmadan Dormizon'a dön yapabiliyorsunuz. Yani abort mission demenize gerek yok. Buradan istediğiniz gibi girip çıkabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunu da göstermiş olalım. Evet. Koştur koştur gidelim şuradan. Ne gelmiş? Zaku gelmiş. Olur, Zaku'yu alalım. Şuradan çiçeklerimizi alalım. Hop. Ne varmış? Soma'mız varmış. Soma'nın Incarnon'u vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden Soma'yı tercih edelim. Velox Prime'ımız yapılıydı. Velox alalım. Modlamamız yarım kalmış. Burada da modlamamız yok. Şunu alalım. Zaten normal olduğu için bir sıkıntı çıkmayacaktır. Evet, şimdi. Okey.
The sorrowful soprano.
Çok güzel. Mağaradan mı başlattın bize?
Sorrow is the bitter spice without which life is too sweet.
Peki, olur. Olur.
Lucinia indulged in it to excess.
I am sorrow, and suffering is my lot. But today the burden is too much to bear.
Hop.
If my pain is avenged, perhaps it will be lifted a little. I cannot bear to see the gates neglected, but I am no rider.
Hayır. Bir de gözükseler.
Perhaps you can bring them joy, even on this dark day.
Bir de gözükseler bu gate'ler. Şuradan sürelerimizi de alalım. Nerede? Yukarıda. Evet, minimap biraz da olsa yardımcı oluyor. Bitti mi? Bitti. Güzel. Şimdi dediğim gibi burası açık dünya olduğu için bu arkadaşlar var. Bunları kesebilirsiniz.
Thoughts of revenge come easily to a heart turned bitter and cold.
Hainlik yapıp arkadan saldırma. Gel buraya. Hop. Bak hemen bir degree'miz daha oldu. İsterseniz bu şekilde burada degree de kasabilirsiniz. Rolleyelim. Dediğim gibi bize bir sonraki görevi de gösteriyor zaten. Şimdi oraya gidip hemen o görevimizi yapalım.
Find out whether their hearts have been broken.
Dax mı keseceğiz? Peki keselim. Sizin bir zayıf yönlerinizi görelim ki daha fazla hasar çıkartalım. Bir de kendimizi görünmez yapalım. Kafasına vururuz işte böyle adamın. Hemen bize ikinci görev ver. Bak şurada balık da tutabilirsiniz isterseniz.
Revenge may bring some relief at first, but as Lorsinia found, it is often cold comfort.
Nerede? Alttaki mağaraya mı verdin görevi?
I heard that in the Undercroft we may prevent tragedies from ever occurring.
Hop, hemen yolumuzun üstünde bir görev daha varmış. Bunu da çıkartalım aradan.
If that is true, please see what lies under its veil.
Bu basit bir görev. Hop derken bir görevimiz daha bitti arada. Bak göreve giderken görev bitirdik. <clears throat> Assassination. Oo, güzel.
This jackal. I do not know how it found its way into the Undercroft, but it cannot be allowed to report back. The warrior will strike where the former's army is weakest.
Buradaki geçitlerin Circuit'tan farkı şu. Burada şey toplamıyoruz. Ne o? Mavi 3 tane toplayıp degree aldığımız, ismini unuttum şimdi.
First, bring it down. Bring it down. Evade. You can attack later.
O taşları aramamıza gerek yok. Burada hızlıca görev neyse onu yapıp çıkabilirsiniz.
You have an opportunity. Take it. You have triggered its defensive precepts. Find where it has fled to. Something is shielding it from harm. Find out what.
Nerede var? Ya bir dur. Çakal bağırtma beni çakal. Çakal beni bağırtma çakal.
Çok ağır sövdüreceksin kendine. Nerede bu arkadaş? Değil mi? Okey. Öyle kol tasarıyla kalırsın. Apışıp. Düt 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 düt. Aman. Aman girme bug'a, gözünü seveyim. Size video çekiyorum ya, kesin bir bug'a gireriz yine. Ne tarafa, bu tarafa mı geliyorsun?
Seek out protection.
Hayır, diğer tarafa gidiyorsun peki. Şöyle seri bir şekilde. Burada şeyi söylemeyi unuttum. Buraya her gir çık yaptığınızda oynayacağınız Warframe'ler değişiyor. Bilginiz olsun. Yani atıyorum Circuit'a gireceksiniz. Circuit'a kötü bir Warframe geldi. İsterseniz şey yapabilirsiniz. Hani solo, random, normalini ya da Steel Path'ini ben bir tur döneyim çıkayım. Düzgün bir Warframe gelince de grupla girelim diyorsanız ister Circuit'tan devam edebilirsiniz. Ya da abi hazır patos kıskacı lazım zaten buraya gireceğim diyorsanız da buradan da değiştirebiliyorsunuz Warframe'inize.
Oh, to the heart. Jackal destroyed. More will follow, no doubt.
Evet.
Some nightmares recur.
Şimdi ikinci görevimizdi de değil mi bu? 1, 2, hayır 3. Üçüncü görevdi. Bir tane de yarış yaptık çünkü. Evet. 6 görevden 3'ünü hallettik.
Lucia wept for those she was hurting. She tried to dismiss it as weakness, but her heart rebelled.
Hemen.
The other side has known much sorrow. I feel it in my heart. From the far side of the mirror, they call to you.
Lan durun.
Find them.
Oğlum şaka mısın? Bir de şeyler mi geldi? Şu bebeler görünmeyen. Allah ağzımın üstüne vurdu. Hemen bir can basalım. Yerde saplarız. Yerde de saplarız sana. Hiç sorun değil.
Headshot. Hasar alınca inanılmaz yavaşlıyoruz. Burada ona dikkat edin. Hemen bir can daha basalım kendimize. Bir üçlü daha gelecek. Gelin bakalım. Bunlara niye bu kadar hasar çıkıyor ya? Daha çok vuruyorduk bunlara. Sen kaçak dövüşmek istiyorsan o da olur. Baba. Evet. Şimdi bir adet ışığımız olması lazım. Neredesin? Önce ışığımızı bulduk. Şimdi de kasamızı bir bulalım. Hop, açalım. Evet. Şunu geç diyelim.
As if with a prophet's gift, Lucia could see disaster looming, but she could not turn aside.
Ah, yanımızdaki elemanlar kol da alsın bakalım bir. Böylece bizi sinir etmezler. Bir daha Dax Max gelirse hiç uğraşamam.
A real maze. I think I lost something precious in a maze like that long ago.
Dax çıktı çünkü. Ha, okey. Hemen bu hızlı bir görev. Şimdi açıl bakalım.
Rest on my behalf some small piece of sweetness.
Açtık mı? Okey. Koş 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 koş. Hemen şu burada, bu burada, bu burada. Görmüşken şunu da alalım. What the... Hah. Ondan sonracığıma şunu vuracağız. Hemen ileride. Ah, eksikliğiniz iyi oldu. Eksikliğiniz iyi oldu. Hemen şurada bu arkadaş. Şunu aldıktan sonra işimiz bitiyor. Bu bebelerle uğraşmayın. Tamam mı? Çünkü görevi bitirdiğinizde bu gerizekalılar yok olacak.
Aynen öyle. Atımıza binelim. Görmüşken şunu da alalım.
One final act, then. One last howl into the storm.
Ay, bu taraftan gidelim.
Misery will have company, at least.
Hadi bu taraftan gidelim. Evet. Son kez bizi Undercroft'a sokuyor.
The Undercroft is an agony.
Circuit görevlerindeki gibi bir görev daha yapacağız.
Twisting the void, tearing me in two impossible directions. So get inside and put an end to it.
Ne alalım? Hop. Zayıf nokta öldürmesi 10 metre içindeki düşmanlar elektrik hasarı yesinler bakalım. Kaç dakika oldu? 16 dakikalık bir video oldu. Hemen bundan sonra da
Secrets lie buried deep within the Undercroft.
boss'u kesmeye gideceğiz.
The Paradox provides the means to extract them.
Kaz olmaz be.
You must protect the excavators and keep them powered.
Kaz olmaz be.
An extractor requires power.
Sen bana enerji vermiyorsun. Kaz görevinde. Şu bir. <coughs> Şu iki. 4 tane enerjiyle fulleniyor arkadaşlar. Kazı görevleri, haberiniz olsun.
Void treasure location established.
Ondan sonrası enerjisi azalırsa yani canı can basıyorsunuz. Fazlalıklarla, bilginiz olsun. 30k var bunun canı. Daha kalkanı da var. Bu arada biz şurayı da açarız.
Extractor deploying.
Seri bir şekilde orası da bitsin. Hop. Bir adet de çocukla alalım. Buradan. Patlatmayın sakın. Sakın. Kırarım kafanızı. Kafanızı kırarım ha.
A new void treasure may now be extracted.
32 saniyesi var. Buranın orası olur. Orası olur. Şuradan bir adet bunu alalım. Bir adet şunu alalım.
Extractor in place.
Ben çocukla yine şurada var bir tane. Ya yürüyün gidin ya.
A void treasure has been located.
O nerede? Burada bir tane de bunu alalım. Yol üstünden de şunu açıp
Extractor in place.
C'ye gelelim. En azından düşmanların bir kısmı da <clears throat> D'yi patlatmaya gittiği için C tarafı rahat olacaktır. Bu da kazı taktiklerinden bir tanesi. Aklınızda olsun.
An extractor is out of power. Enemies are assaulting your excavator.
Patlatacaklar inşallah. Bakalım. 13, 12. Evet, evet. Başarabilirsiniz.
Excavator is almost destroyed. You allowed the enemy to destroy an excavator.
Aa, enerjim bitmiş peki.
A new extraction site may now be claimed.
Ama burayı patlatamazlar diye tahmin ediyorum.
Deploying.
Abi D'yi patlatınca hepsi buraya geldi. Gidin buradan. Mercy. Bir enerji alırım. Mercy'ne. Teşekkür ederim.
You have gained much.
Evet.
If you choose, you may now leave.
Orayı patlatabilecekler mi? Dediğim gibi hiç zannetmiyorum. Sal bizi Undercroft. Teşekkür ederim. Şimdi geldi sıra wire'ımı kesmeye. Şu konuşmaları bu şekilde hızlıca geçebilirsiniz. Bu da bir ipucu olsun size. Şimdi
Our mutual friend.
bu arkadaşı alıyoruz. Atımızı çağırıyoruz. Hemen map'imizi açtık.
Is a dragon that devours itself.
Transfer olduğum yeri görmüşsünüzdür.
Spawns many children.
Wire'ım burada çıkıyor çünkü.
Self-pity, self.
Sabit.
Şöyle hop hop yapıp
Lucinius.
You regret this.
seri bir şekilde bu arkadaşı aldıktan sonra şöyle 200 metreden sıkmaya başlarız yakınlaşıp.
Goodbye.
Shift'e basmak hızlandırıyor. Ben alışkanlık CTRL Space'te gidiyorum. Sanki daha hızlıymış gibi geliyor. İstiyorsanız siz de test edebilirsiniz. Hemen geldikten sonra bu arkadaşın yanına orayı da kırdık.
Push the creature through the portal.
Gate'imize doğru şöyle space'imizle yükselsin, yükselsin, yükselsin.
Lair when
Evet. Space, space. Hemen şeyimizi geçiyoruz.
it offers little shelter. Stay mobile.
Burada silahlarınız kötüyse endişe etmeyin. Eğer hasar veremiyorsanız size buraya Archgun atıyor gençler.
You should have fled while you still could.
Neredesin? Archgun'la da rahat bir şekilde öldürüyorsunuz. Dediğim gibi çünkü normal şeyi. Normaldeyiz şu anda. Steel Path'te değiliz. O yüzden. Ya bir de bug'a falan girince eziyet oluyor abi. Steel Path. O yüzden dediğim gibi normalini tercih ediyorum ben.
Tuneless, stone deaf ingrates.
Neredesin? Şimdi bir de burayla alakalı önce Duvuri Experience'dan görevinizi bitirin. Yan görevlere gitmeden önce.
Way to stop its spawn.
Hemen hop şunu da alalım. Görevinizi bitirin. Ondan sonracığıma çıkışa gitmek isterseniz çıkışa giderseniz, ben devam edeceğim derseniz de
No longer has prevailed.
devam edersiniz. Bahsettiğim gate'ler burası. Aynı circuit görevi gibi yapıyorsunuz. 3 tane yer var. Map'ten görebilirsiniz zaten yerlerini onun. Bir adet daha olması lazım. Kör gözüm görürse. 1, 2, aynen. 3 adet. Ben girmeyeceğim. Dediğim gibi birer tane de patos kıskacı alıyorsunuz bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Büyük ihtimal buradakiler birer tane atıyordur. Steel Path'tekiler de 2 tane atıyordur. Patos kıskacını sadece şeyde alabiliyorduk. Orowyrm'ı kestiğimizde alabiliyorduk. Artık oradaki gate'lerdeki görevleri yaptığınız zaman size de oradan birer tane patos kıskacı atacaktır. Sevgiyle kalın. Öpücükler. Yayınlarda görüşürüz.